Merhaba sevgili öğrenciler. Ders kitabımıza göre konuları işlemeye devam ediyoruz. İkinci ünitemizden DNA ve genetik kod konusuyla devam ediyoruz şimdi. DNA ve genetik kod konusunda hangi kavramlar var ve biz bu kavramlardan hangilerini öğreneceğiz ona bakalım. DNA'nın yapısı, DNA'nın kendine eşlemesi, nükleotit, gen ve kromozom kavramlarını bu konumuzda görmüş olacağız. Şimdi DNA değerli arkadaşlar biliyorsunuz. Şöyle görselimize gelelim. DNA hücrenin içerisinde çekirdekte bulunur. Tabi ökaryot, prokaryot hücreler var. Çekirdekli ve çekirdeksiz hücreler. Çekirdekli hücrelerde DNA çekirdeğin içerisinde, çekirdeksiz hücrelerde ise DNA sitoplazmada bulunur. DNA'nın görevi nedir? DNA vücudumuzdaki bütün kalıtsal özelliklerimizi, hatta tüm canlılar için bu geçerli, taşıyan bir yapı. Görevi bütün canlılık faaliyetlerini yönetmek aslında. Hani hücrenin organellerini anlatırken hücrenin yönetici molekülü DNA'yı genelde bahsetmeyiz. Hücrede yönetici organel çekirdektir, yönetici çekirdektir denir. Aslında çekirdek bir yönetici değil, yöneticinin bulunduğu yerdir. Çekirdek DNA'nın bulunduğu yerdir. DNA yöneticidir. Evet. Demek ki DNA yönetici moleküldür ve bizim bütün kalıtsal özelliklerimizi, yani doğuştan gelen yavrularımıza aktardığımız özelliklerimizi taşıyan önemli, en önemli moleküldür diyebiliriz. Peki diğer kavramlara geçelim biraz. DNA'nın en küçük yapı birimine nükleotit diyoruz. DNA'nın en küçük yapı birimine nükleotit. DNA'nın görev birimine ise gen diyoruz. Bakın yapı birimine nükleotit, yapı birimi dediğimizde nükleotit aklımıza gelecek. DNA'nın yapı birimi. Görev birimi dediğimizde ise gen aklımıza gelecek. DNA'nın görev birimi. Yani ne demek istiyorum? Vücudumuzda kalıtsal özellikler var dedik ya.
İşte bu kalıtsal özelliklerin her bir kalıtsal özellik bir çift gen tarafından taşınır. Her bir kalıtsal özelliğimiz bir çift gen tarafından taşınır. DNA üzerinde bütün kalıtsal özelliklerimizi taşıyan böyle parçalar var. İşte bu parçalara gen denir. Her bir kalıtsal özelliği taşıyan bir çift DNA parçası var. Buraya da gen diyoruz. Yani DNA'nın görev birimi ne oluyor? Gen. Yine hücre bölüneceği zaman DNA ipliği kromatine dönüşür. Kromatin ipliğine bağlanan proteinler yoğunlaşarak X şeklinde kısalıp kalınlaşıp kromozom dediğimiz yapılar oluşturur. O halde bakın DNA ve protein birlikte kromozomu oluşturur desek doğru olabilir. Dolayısıyla kromozom DNA'dan daha büyük bir molekül haline gelmiş olur. Kromozom DNA'dan daha büyük bir yapı olur. Şimdi bunları kıyasladığımızda, büyüklük sıralamasına aldığımızda bakın çekirdeğin içerisinde bulunan genetik materyalin büyükten küçüğe doğru sıralaması. Kromozom en büyük, sonra DNA, sonra gen, en küçük nükleotit. Şimdi kromozom da söyleyelim. Canlılarda, örneğin insanlarda 46 kromozom var. Her bir canlıda bu farklı olabileceği gibi aynı türde aynı sayıda kromozom var. Ama farklı türlerde farklı kromozom sayısı olabileceği gibi farklı türlerde aynı kromozom sayısı da olabilir. Örneğin insanla moli balığı 46 kromozoma sahip. Bunun gibi. İleride kalıtım konusunda daha ayrıntılı göreceğiz bunu. Şimdi peki bir nükleotidin yapısında neler var? Buna bakalım. Bakın nükleotitler bir organik baz, bir şeker ve bir fosfattan oluşur. Bunun tamamı bir nükleotit. Demek ki nükleotidin yapısında bir fosfat, bir şeker, şekerimiz deoksiriboz şeker olacak. İşte D harfiyle gösteriyor. Fosfatı P harfiyle gösteriyor. Bir de organik baz olacak. Organik baz hangi organik baz kullanıldıysa onun ismiyle nükleotidimiz isimlendirilir. Bu arada hemen şunu da belirtelim. 4 çeşit organik baz var. Bunlar adenin, timin, guanin, sitozin.
Organik bazları. Burada adenin organik bazı kullandığı için buna biz adenin nükleotidi diyebiliriz. Evet. Evet, şimdi burada işte nükleotit çeşitlerini söylüyor. Şekillerini vermiş. Adenin organik bazı kullanılan, bakın deoksiriboz şekeri, fosfat, üçü beraber adenin nükleotidini oluşturuyor. Timin organik bazı kullanıldıysa deoksiriboz ve fosfatla beraber timin nükleotidini oluşturuyor. Yine devam ediyorum. Guanin organik bazını kullandıysa deoksiriboz ve fosfatla birlikte guanin nükleotidini, sitozin organik bazını kullandıysa deoksiribozla birlikte, fosfatla birlikte üçü beraber sitozin nükleotidine dönüşmüş oluyor. Demek ki dört çeşit nükleotitimiz var. Adenin, timin, guanin ve sitozin. Bu nükleotitler de değerli arkadaşlar, adeninle timin, guaninle sitozin DNA üzerinde hep karşı karşıya gelecek, bağ yapacak şekilde dizilirler. Yani bir kilit anahtar sistemi gibi adenin timine bağlanmak zorunda, guanin de sitozine bağlanmak zorunda. Adenin nükleotidi ile timin nükleotidi ikili hidrojen bağı ile bağlanır. Bakın şurada mavi çizgiyle çizdiği ikili hidrojen bağı. Guanin nükleotidi ile, şurası guanin nükleotidi, pardon, şurası guanin nükleotidi, şurası sitozin nükleotidi. Sitozin nükleotidi ile guanin nükleotidi ise üçlü hidrojen bağıyla birbirine bağlanmış olur. Burada nükleotitleri çizerek gösterelim. Bakın şurası işte sitozin nükleotidi. Şurası guanin nükleotidi. Guanin ile sitozin karşı karşıya gelmiş. Bu şekilde demek ki nükleotitler karşı karşıya geliyor. Guanin ile sitozin arasında üçlü hidrojen bağı olduğunda söylemiştik değerli arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Nükleotidin yapısından da bahsettik. Peki acaba DNA kendini nasıl kopyalayacak, eşleyecek, ona bir bakalım. DNA'nın kendini kopyalaması ya da eşlemesi. Dört çeşit nükleotit var demiştik. Adenin, timin, guanin, sitozin. Bu nükleotitler bakın DNA üzerinde adeninle timin, guaninle sitozin karşı karşıya gelecek şekilde diziliyor. Önce şunu da söyleyelim. DNA ikili sarmal yapıda bir ip merdivenine benzer yapısı vardır. Bir fermuar gibi düşünebiliriz. Nükleotitler karşı karşıya gelmiş.
Peki ne zaman hücre içerisinde, hücrenin hangi aşamasında DNA kendini kopyalar? Niye kopyalar? Ona bakalım. Yani eşlenme neden olur? Şurada da daha ayrıntılı göreceğiz. DNA ne zaman kopyalanır? Hücre bölünmeye hazırlık aşamasındayken, bir hücre bölünecekse, bölünmeye hazırlık aşamasında DNA kendini kopyalar. Buna replikasyon da denir. DNA'nın eşlenmesi olayı. Peki neden kopyalıyor? Neden iki DNA oluşuyor? Bunun sebebi şu: hücre bölündüğünde, iki ayrı hücre oluştuğunda her bir hücrenin yönetici moleküle ihtiyacı var. Dolayısıyla DNA kendini kopyalayarak birbirinin tıpatıp aynısı iki DNA oluşturur ve her bir hücreye bu DNA'lar giderek o hücreyi yönetmiş olur. İşte DNA kopyalama aşamalarını nasıl geçirir ona bakalım. İkili sarmal yapıdaki DNA'mız bir fermuar gibi başlangıçta açılır. Tabii çekirdeğin içerisinde bu olay gerçekleşiyor. Sitoplazmada bol miktarda nükleotit, serbest halde nükleotit vardır. Fermuar gibi açılan bu DNA iplikçiğinin karşısına nükleotitlerin dizilmesi lazım. Fakat çekirdeğin içerisinde yeteri kadar nükleotit olmayabilir. Bu nedenle sitoplazmadaki serbest nükleotitler çekirdeğin içerisine girer ve serbest kalan nükleotitlerin karşısına, adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelecek şekilde dizilir. Bu dizilme tüm DNA ipliği tamamen kopyalanana kadar devam eder ve bu şekilde iki DNA meydana gelir. İki DNA molekülü oluşur. DNA'nın kopyalanmasını da bu şekilde izah etmiş olduk. Demek ki DNA hücre bölüneceği zaman kopyalanarak iki ayrı DNA oluşmuş olur. Evet, hepinize iyi günler diliyorum.